Savaştan kaçmıştı, ölümden kaçamadı. on dört yaşındaki Suriyeli çocuk kör kurşunun hedefi oldu. Suriye'nin Halep kentinde yaşayan Saka ailesi çatışmalar şiddetlenince evini bırakmış, üç ay önce Adana'ya yerleşmişti. Ailenin on dört yaşındaki oğlu Abdullah iftardan sonra akraba ziyaretine giderken bir evin balkonundan pompalı tüfekle ateş açıldı. Çocuk yere yığıldı.
Bir saat önce tantana yapmışlar, kavga etmişler. Ondan sonra e, onlardan bir birisi onları korkutmak amacıyla gidiyor, tüfek, e, pompalı tüfeği getiriyor. Bir tane sıkıyor orada, yani onları korkutmak için. Tam sıkarken bu çocuklar bisikletle geçiyorlar oradan.
Hastaneye kaldırılan Abdullah Saka hayatını kaybetti. Polis ateş açan kişinin yakalanması için çalışma başlattı. Sakarya Akyazı'da da yine rastgele açılan ateş can yaktı. Yusuf Özuçar arkadaşlarıyla birlikte cami bahçesindeki çay ocağında sohbet ederken başına kurşun isabet etti.
Demişler kafamda bir şey var. Bakıyor kan hastaneye götürüyor.
Evet.
Dışarıdan boş kova bir şey gelmiş. Mermi geliyor.
Anladım, anladım.
Başka yerden atmışlar, buraya geliyor.
Yusuf Özuçar Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Şakağına isabet eden kurşunun kafatasına girmediği tespit edildi.